Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın yemeklerinde kullanabileceğiniz mükemmel bir beşamel sos tarifi vereceğim. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı tavamın içine aldım. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Ve 1,5 yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Ve kokusu çıkana kadar bunu güzelce karıştıracağım. 1,5 yemek kaşığı un yeterli olacak. Evet, şimdi unla yağımı kokusu çıkana kadar karıştıracağım güzelce. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, bir kenarda da sütüm var şöyle. 1,5 su bardağı süt kullanacağım. İçine muskat biraz törpüledim. Muskat çok güzel kıvam ve lezzet veriyor beşamel sosa. Şöyle güzelce kokusu çıkana kadar unumu kavuruyorum. Unla yağ aynı anda koydum. Eritip yakmamak adına. Şimdi ocaktan alıyorum unumu. Daha doğrusu tavamı diyeyim. Şöyle yavaş yavaş sütümü ilave ediyorum. Hepsini birden ilave etmeyeceğim. Topaklanma yapmaması için. Şöyle yavaş yavaş topaklanma yapmaması için yavaş yavaş ilave edeceğim. Eğer sütümün hepsini birden ilave edersem topak topak olur ve çok zorlanırım. Kesinlikle blender yapmam gerekir o zaman. Ama bu şekilde topaklanma olmayacaktır. Buna kesinlikle dikkat etmeniz gerekir. Evet, şimdi geri kalan sütümü döküyorum. Bunu da karıştırıyorum. Bir yarım bardak daha ilave edeceğim.
Evet, geri kalan sütümüzü de ilave ettik. Toplamda 1,5 su bardağı, 200 milimlik bardakla 1,5 su bardağı süt ilave ettim. Ve karıştırıyorum. Bakın hiç topaklanma olmadı. İçine biraz karabiber çekiyorum. Bu kadar yeterli. Çok az da tuzunu ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı olacak kadar. Ve krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Tabii bu verdiğim ölçüyü yemeğinizin çokluğuna göre artırabilirsiniz. 3 su bardağı süt ve 3 yemek kaşığı olarak artırabilirsiniz ununu da. Çok güzel bir kıvamı olacak. Verdiğim ölçüye tam uyduğunuz takdirde gerçekten mükemmel kıvamlı bir beşamel sos elde edeceksiniz. Evet, fokurdamaya başladı. Bakın. Beşamel sosumuz hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet. Beşamel sos videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.